Merhabalar. Sizlere 2003 yılında Yenice/Yortan şivesiyle yazdığım bir şiirimi okuyacağım. Kuşluk vakti kalkardık ayağa. Üç patpat, üç soğan, yallah tarlaya. Anca akşam olup hava kararınca nefes nefese atardık kendimizi sobaya. Yazda da üzüm bağları tavana çıkardı. Sergenden cineve kedi atladı. Akşam olup odada kandil yanadı. Böyle geçti benim gençliğim. Bir gün arayla ekmek yapardım. Çamaşırları derede tokaçla yıkadım. Ne geçse elime kuşağıma sakladım. Yoksullukla geçti benim hayatım. Kocaman tarlaya buğday ekerdik. Buğdayı orakla biçe, düven sürerdik. Sonra ıslatıp nişasta ederdik. Bütüdü tarlalar, bütüdü beni. İki dam da mallarla doladı. Dovardan mala hepsi vardı. İki gözlü evde üç elti yaşadı. Bütüdü eltiler, bütüdü beni. Kayınam sedire hoşaf sererdi. Keteni sıkmaya molamanlara giderdi. Nereye gitse lafımı ederdi. Bütüdü otlayasıca, bütüdü beni. Evden eksilmezdi tahta borusu. Daa kelemenlerden gelirdi içme suyu. Keten ekerdik. Bulamazdık bulguru. Yarı aç geçti benim hayatım. Ayakta çoruk bayram gezerdik. Güllü fıstanı uçkurunam büzerdik. Üşenmez eyoğluna emece giderdik. Bütüdü tarlalar, bütüdü beni.
Karnım burnumda dağa giderdim. Kendi başıma tam dört katır yüklerdim. Odunları sayada bir bir düzerdim. Bütürdü tarlalar, bütürdü beni. Kayınam gaddardı, uyku nedir bilmedim. Koca koluna girip de cuma yanı gezmedim. Eller gibi iyi sapa sürmedim. Böyle kocattı kocam beni. Bizim adam zaten kahvelerden gelmezdi. Kendi başına öyle sefa sürerdi. Parası tükenince de beni döverdi. Böyle eskitti kocam beni. Tam 12 uşağa bardak çektim. Ne çektiysem hep uşaklar için çektim. Agamınam cicem cesaret verseydi, ben bu adamın kahrını hiç çeker miydim? Gelin iken aldılardı bir entari baya. Eskidikçe vuradım ona yama. Ace, şimdikilere bakıyorum da şimdiki karılar birini çıkarıp birini giyiyorlar. Şimdi yaşım 70'in üzerinde. Hastalıklarsa tükenmeye bende. Uşaklarım mı? Uşaklarımın hepsi de şimdi birer ayrı yerde. Şaban Ağa inşaatta, İbrahimcuk ocakta, Fatmacıkla Henifecik 40 yıldır kocada. Öbürlerini sorarsay, öbürleri ise boşta. Böyle kocattı uşaklar beni.
Anlatmakla bitmez bizim zamanla. Daha şuramda nasırlaşmış, kocamış acıla. Şimdikilere bakıyorum da, şimdiki karıla. Ötçük bir şeyde boşanıyoruz diyorlar. Sevgiyle.